Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez'de sağlıklı ve kesintisiz içme suyu için düğmeye bastı.
Bu temiz su vatandaşımızın hepsinin hakkı ve yani memleketimizin en ücra köşelerinde bu çalışmalar yapılıyor.
Proje kapsamında bölgede yaklaşık on kilometre dört yüz ve beş yüz milimetre çapında düktül içme suyu ishali hattı, altmış beş kilometre muhtelif çaplarda polietilen şebeke hattı, altmış kilometre muhtelif çaplarda O P V C şebeke hattı ve bunlara ait abone hatlarının yenilenmesiyle birlikte yüz elli kilometreden fazla içme suyu hattı yenilenmiş olacaktır. Proje tamamlandığında idaremize maliyeti üç yüz kırk beş milyon T L civarında olacaktır.
Evlerimize sular tazikli gelmiyordu. Kesintiler çok yaşıyorduk. Şimdi sularımız hem tazikli hem de çok temiz berrak geliyor.
Bu yatırımın amacı Kepez ilçesinin içme suyu altyapısının güçlendirilmesi ve bölgedeki artan su ihtiyacına çözüm sağlamaktır. Planlanan işlerin yaklaşık yüzde yetmiş beşi yapılmıştır.
Buraları unutmayan Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun.